Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mastercraft'ta onun ayarlarıyla ilgili mesela ayarlarının ne işe yaradığını falan göstereceğim arkadaşlar. İngilizcesi olmayanlar için. Benim de gerçi pek yok. Ama ben anlam yani onları hep şey kullandığım için biliyorum ne işe yaradıklarını. Arkadaşlar bu arada bugün attığım üçüncü video. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir ses açayım. Heh. Arkadaşlar şurada gördüğünüz sound volume <laughs> öyle bir şeyler yazıyor, okuyamıyorum tam. Bu sesi ayarlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada olan difficulty ise sizin canavarları aktifleştirip veya kapatmanızı gösteriyor. Mesela şu an kapalı. En solda olunca kapalı oluyor. Bunu şimdi böyle açtığımızda bir tık açık oluyor. Böyle açarsak canavarlar biraz daha hızlı doluyor. Böyle açarsak bayağı hızlı ve çok doğuyorlar arkadaşlar. Ama şu an kapatalım biz bunu çünkü videodayız. Arkadaşlar Arkadaşlar şu ile şu ise arkadaşlar şuradaki third person view ise, hatta göstereyim buradan da. Arkadaşlar bu ise sizin görünüşünü ayarlıyor. Şu an akşam olmuş arkadaşlar. Ben hemen sabah yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi third person view bu ise sizin nasıl yani gördüğünüzü gösteriyor. Mesela şu an yüzüm gözüküyor. Şu an arka taraftan gözüküyor ve şu an normal arkadaşlar. Ve şu sens sensitive'de şey arkadaşlar mesela durun. Ben etrafa böyle bakıyorum gördüğünüz gibi. Mesela az bir şey kaydırdım, böyle oldu. Şimdi biz bunu son yapalım. Allah, bu niye olmuyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir dakika şöyle yapayım. Arkadaşlar bu sensitive'de bir sorun var. Arkadaşlar bunu gösteremeyeceğim. Çünkü sorun var. Sürekli sıfırlanıyor. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu ise mesela şu an o sanırım en başta yani kapalı gibi bir şey. Böyleyken böyle ekran dönüyor. Ama açık olsaydı az bir şey çevirsek bile bu kadar çevirecek arkadaşlar. Bayağı çevrilecekti. Eliniz mesela bir tane değse, mesela şu an ben yere bakıyorum. Elimdeyse direkt havaya bakacağız arkadaşlar. O kadar hızlı dönecekti ki yani bayağı dönecekti arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bunun bir sonraki bölümünü de çekeceğim. Yarın veya yarından sonra atabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.